Neptün nasıl bir gezegendir? Neptün'ün özellikleri hakkında bilgiler. Neptün Güneş sistemindeki Dünya'ya en uzak gezegendir. Yapı olarak ise Güneş sistemindeki iki buz gezegeninden biri olarak öne çıkıyor. Ülkesinin yaklaşık olarak yüzde seksen kadarı amonyak ve metandır. Neptün, aynı zamanda Güneş sisteminin en soğuk gezegenidir. Çekirdek bölümü kayalık ve sudan oluşur. Manto kısmı ise amonyak ile metandan meydana gelmiştir. Jüpiter'in ardından Güneş sisteminin en ağır gezegenidir. Tamamen mavi bir renge sahip olan Neptün bu görüntüsüyle Güneş sisteminin en ilginç gezegenlerinden biridir. Atmosferinin üst katmanlarında bulunan metan, gezegene mavi görüntüsünü vermektedir. Ortalama yüzey sıcaklığının iki yüz on dört santigrat derece olduğunu söylemek mümkün, tam on dört farklı uydusu bulunur. Bir yıl toplamda yüz altmış beş dünya yılına eşittir. Neptün gezegeninin çevresinde altı tane halkası bulunmaktadır. Uranüs en soğuk gezegendir. Neptün ise onun ardından ikinci soğuk gezegendir. Neptün, Güneş'e Dünya'dan otuz kat daha uzakta olduğu için, Dünya'dan çıplak gözle görülemez. Dünya'dan yaklaşık dört kat daha geniş bir gezegendir. Neptün'deki mevsim geçişleri çok daha uzun periyotlarla toplamda dört mevsimin her biri kırk yıldan fazla sürecek şekilde tamamlanır. Neptün'ün kütle çekim kuvveti, Dünya'nınkinden yaklaşık yirmi yedi kat daha güçlüdür.
Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın.